Evet sevgili arkadaşlar, bugün Yemek Savaşları serisinin ikinci videosunu çekiyoruz. Şimdi neyi karşılaştırıyoruz? Birincisi sushi'ydi, ikincisi en çok tüketilen burger. Onları karşılaştıracağız. Burada, şurada şu şekilde bir menü aldım, set aldım. Bu Burger King'den. Şurada da şöyle 3 ayran ve bir poşet hamburger var. Bu da burger yiyelim. Şimdi ben bu burger videosunu kimle çekiyorum? Elbette ki hamburger canavarı Enes'le çekiyorum. Gel Enes. <laughs> Açık. Görünüyor musun? Evet. Görüneceksin biraz daha. Şimdi Enes arkadaşlar. Enes dünyanın en çok hamburger seven insanı olabilir. Doğru mu?
Evet.
Ne kadar seviyorsun hamburgeri?
2400.
2000. <laughs>
400. Çok seviyorum ki.
Çok seviyorsun.
Evet.
2400 kere mi seviyorsun?
Evet. Ben ayrıca yemek severim.
Evet. Şimdi arkadaşlar başlamadan önce şöyle bir söyleyeyim. Şimdi otur otur.
Ama bu ya olmadı ki bu burada.
<laughs>
Delik oldu. Delik oldu.
Şimdi oldu mu?
Evet şimdi oldu.
Tamam.
Delik olmuştu.
<laughs> Şimdi arkadaşlar fiyat bilgisi vermek istiyorum ve başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. Burger King'e hızlı bir şekilde sipariş verdim. 3 tane galiba ya da 4 tane, tam emin değilim. 35, 30 yani 40 liraya geçmedi. Fakat hatta şöyle söyleyeyim, 40 liraya geçmesini bırak, yani 20 liralık bir burger bile alsaydım ya da herhangi bir şey, onu da getireceklerdi. Fakat burger yiyelim. En az 80-85 liralık alışveriş yapmam gerekiyordu ki getirsinler. Vazgeçecektim. Sonra dedim ki yani bir Türk markası hani karşılaştırmaya girsin. Şimdi Burger King zincir bir restoran ve dünyanın her yerinde var ve yabancı menşeli. Bu da birçok yerde açılmaya başladı burger yiyelim. Gerçekten lezzetli olduğunu düşünüyorum. O yüzden <laughs> aldım.
Dayı.
Şimdi yiyoruz, tamam. Hızlıca başlayalım. Bu konuşmaları ben sonra size yaparım. Önce burger yiyelimden yapıyorum. Şimdi ne gelmiş bir bakalım.
Ağzım sulamaya başladı.
<laughs> Ağzın sulandı mı?
Evet.
Bir bak bakalım, bunu beğenirsen bunu ye.
Tamam. Hayır, beğenmedim.
Beğenmedin mi?
Hayır.
Bunu beğendin mi?
Buna bakalım. Hayır, beğenmedim. Az daha bak.
Ay.
Az daha. Bakalım.
Buna bakalım.
Lütfen, lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen. Hayır.
Bu cheeseburger, bunu yersin. Al tadına bir bak.
Evet. Burger yerim galiba.
Hepsini bitirmene gerek yok çünkü bunu da yiyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Ağzım sulanması bitti. Çok güzelmiş.
Şimdi bekle. Nasıl buldun anlat bakalım izleyenlere. Kameraya anlat.
Ama geri çok sevdi. 400, 2400.
Çok mu beğendin?
Evet.
Lezzeti nasıl?
Çok güzel.
Çok lezzetli mi?
Evet.
Sonra bunu unutma, lezzetini onunla karşılaştıracağız, tamam mı?
Tamam.
Devam edebilirsin.
Tamam.
Buyurun.
Tamam. Aa!
Turşu mu? <laughs> Turşun. Acı değil.
Ay tuz sevmem ben.
Ben yerim ha.
Çok soğukmuş. Ah, çok soğukmuş dedim.
<laughs> Beğendin mi?
Hı hı. Öyle sarımsak çok güzelmiş ki. Güzel de anlasın.
Anlamıyorum ne dediğini.
Güzel almışsın bu. Bu daha çok güzel almışsın. Hı?
Çok mu güzelmiş?
Evet, bu daha çok güzel almışsın.
Dur.
Buraya koymuşlar ki hayır öyle yemek istemiyorum ben.
Al. Ama dökülür diye koymuşlar onu. Patates için ne diyeceksin Enes? Şimdi biraz da patatesin tadına bak. Biraz sert gibi değil mi?
Hı hı.
Nasıl buldun patatesi?
Çok güzel.
O da mı çok güzel?
Evet.
Genel olarak bunun için ne söyleyeceksin?
Sizi seviyoruz. Sizi seviyorum. Ay ay neyse. Neyse güzel.
<laughs> Hayır, burgerler için ne diyorsun? Burger bunları beğendin mi? Güzel mi?
Dur dur dur.
Lezzetli mi? Hı.
İngilizce Seymen teyze burada da ararsanız çok güzeldin. Böyle. <laughs>
Öyle isim vermiyorum ben. Ekip arkadaşım diyorum. Sen öyle insanların ismini verme ama. Şimdi bunları koyalım kenara, devam ederiz sonra, tamam mı? Şimdi diğerine bakalım.
Tamam. Tamam.
Yani genel olarak beğendin değil mi sen?
Evet.
Arkadaşlar ne versem beğenir gibi geldi bana. <laughs> O yüzden benim söylediklerime kulak asmanızda fayda var. Şimdi burada iki tane burger var. Aa, soğan halkası da koymuşlar.
Su akı, su akı.
Büyük boy patates dedikleri patates. Burada soğan halkası. Ve iki tane burger var.
Hı? Soba mı? Hı? Ben sobada sevmem ki sobada.
Sevmiyorsan niye ağzına attın? Bakın. Böyle bir boy farkı var. Şimdi etleri de içinden çıkartacağım ama o zaman <laughs> çirkin bir görüntü oluşacak. Al bebeğim.
Aa!
Ne? Ne oldu?
Para düştü.
Alırım ben, bir şey yok, tamam.
Ben de duydum ki bu yasa çıktı ama olmadı bu böyle.
<laughs> Ne oldu? Sen nasıl?
Güzel. Bunu daha çok beğendim ki. Çok güzel.
Bunu daha mı çok beğendin?
Evet.
Ama diğeri Türkiye'de üretiliyor. Türk malı.
Onlar da güzel, tamam.
Hangisi daha güzel?
Hepsi.
Ama birini seç.
Bu.
Bunu mu seçtin?
Evet, bu daha çok güzelmiş. Onu da alsam denize giderken yeriz.
Denize giderken mi?
Evet.
Havuza mı giderken?
Havuza.
Havuz mu deniz mi? Hangisi?
Hı.
<laughs>
Ben Melas Su'da seyretmiştim ya, böyle böyle gidiyorduk. Böyle böyle dağılıyorduk.
Hı hı.
Sonra da böyle kara gibi bir şey vardı. Oraya gidelim bu sefer. Burası daha çok eğlenceli, daha çok komikti. Orayı ben çok sevdim ki.
Tamam. Sen ki ekini yeni mi öğrendin? <laughs> Ha?
Evet.
Ne zaman öğrendin?
Şimdi.
Arkadaşlar Burger King için konuşmak gerekirse klasik bir burger. Yani Burger King hepiniz yemişsinizdir. Sadece ben burada karşılaştırmak istedim ve Burger Yiyelim'i tanıtmak istedim. O da burnumdan getirdi. Uygulaması berbat. 2 saat boyunca uygulamadan sipariş vermeye çalıştım. Kartımı tanımlıyorum, adresimi siliyor, adresimi yazıyorum. Başka bir şeyi siliyor. Defalarca bilgilerimi doldurdum, doldurdum, doldurdum. Yine doldurdum. Yarım saat, bir saat beni uğraştırdı. Ama karşılaştırdığımız zaman Burger King mi, Burger Yiyelim mi dediğinizde ben Burger Yiyelim markasını çok daha beğeniyorum. Ayrıca doyurucu. Nasıl patates? Lastik gibi mi?
Birazcık saat yaptı gibi. Ya da tırmanmak için kaya gibi.
Her tarafın ayran olmuş.
Ya da tırmanmak için kaya gibi.
Kaya gibi mi?
Evet, kaya.
Biraz sert değil mi?
Hı-hı.
Beğendin mi patatesi?
Evet.
Bu patates mi güzel, o patates mi güzel?
Bu. Hayır, hayır.
Sen hep bunu beğendin. <clears throat> Al tadına bak hemen bunun da. Onun tadına bak, nasıl buldun? Nasıl?
Bu çok acı. Ağrılı. Bu çok acı. Bunu beğenmedim.
Acı mıymış bu?
Evet.
<laughs> Ayran iç o zaman. Acı dedi, üstüne kaju baharatı atıyorlar. Yeter çocuğum. Bu niye?
Bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> ENES Burger King'i beğendi. Hem patatesini hem burgerini. Ben de Burger Yiyelim'i her zaman beğeniyorum. Ayrıca Türk markası olması açısından da çok güzel. Videonun sonuna geldik ENES. Bir şey söylemek istiyor musun izleyicilere? Hı?
İstiyorum.
Dayımı izleyin, destekleyin de. <laughs>
Dayımı izi destekleyin.
Ama kameraya söyle.
Dayımı destekleyin.
Destek. <laughs>
<laughs> Seni de tamam ben diyemedim, söylemeyeceğim.
Söylemeyecek misin? Tamam.
Kamerayı kesiyoruz.
<laughs> Kamera orada, ben söyleyeyim o zaman.
Kamerayı kesiyoruz.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Böylelikle 17 dakikalık bir videomuz oldu. Değil mi ENES? Hatıra. Büyüdüğün zaman döner döner bakarsın. Tabi o zamana kadar YouTube kalırsa. Ha? Evet arkadaşlar, buraya kadar geldiyseniz yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz ayıp yani. Abone olun ve kendinize iyi bakın. Oh! <laughs> Al onu buraya koy.
Hayır bakayım.
İyi, ben koyayım dur.